Kırmızı sevmem oğlum.
Sev, seveceksin, seveceksin.
Ana bu ne?
<laughs> O, olmaz o, olmaz.
Oldu oldu, oldu lan, oldu lan. Efendim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yılmaz Vural YouTube kanalına.
Gelin.
Takip, abone, izleme, like.
Bildirimlerinizi açın.
Ha, biz söylemeye
Ama hep böyle yuvarlak. <laughs>
biz söylemeye üşenmiyoruz artık yani. Siz de lütfen kabul edin de kurtulun bu uyarılardan. Diyelim ve
Bugün size, size derken sana, değil mi?
topu size atalım. Buyurun, ne yapayım? Heh.
Beraber Yılmaz'la Can'la e, cevap veya ceza oyunu hazırladık. Ne demek bu? Dünyanın en acı biberlerini topladık Türkiye'de.
Çok tatlı ya, merak etme
<laughs>
Samandağ, Samandağ.
ben.
Aynen.
Bak ben şu uçtan bir tadına baktım ve iyi.
Aynen yandı zaten.
Zaten en acısı bu
Gayet iyiymiş yani.
Şimdi birkaç...
bak. Bundan yemeyin.
Mi?
Bunu yerseniz zaten yandan gidiyorsunuz.
Bu bak bu bu Samandağ biberi var ya.
Benim elim yandı.
Samandağ biberi var ya. Mesut Yer bununla dünya kilo verdi, biliyor musun?
<laughs>
Öyle mi?
Vallahi.
Tamam, tam sana göre.
Tam bana göre.
<laughs>
<laughs> Ben ondan yiyeceğim.
Ceza yokmuş o zaman yani.
Tamam.
Kim soracak soruları? Can, sen mi soracaksın?
Şimdi soruları soruyoruz. Cevap verirsen biz yiyeceğiz üçümüz.
Değiş.
He.
Cevap vermezsen sen yiyeceksin.
Başla. Eyvah.
Oyun böyle.
Üç kişilik mi yiyeceğim ben?
Oo! Abim,
<laughs>
İstediğin kadar ya.
kalbim, ben yanarım.
<laughs> Tamam.
Tamam, başla.
Aa, her tur ben bir tane yiyeceğim mi?
Başlıyorum. Şimdi çalıştırdığın en kötü futbolcu kimdi?
Biliyorsun buna cevap vermeyeceğimi kurnaz. Ben futbolcularımın hakkında olumsuz bir şey konuşmam.
Efendim buyurun.
Evet, onu onu bil onu
Yerim abi.
<laughs>
Yerim abi.
bildiğimiz için zaten onu sorduk.
Yerim. Bakın çocuklar, sizin
<laughs>
Acı başlangıç olsun.
için kendimi feda ediyorum. Ha, birkaç isim verebilirim ama gene bak.
Bence versene ya.
Gene sizden yanayım.
Oo!
Allah belanı.
<laughs> Devam.
Ok.
İkinci soru.
Tamam, ben mi okuyorum?
İkinci soruyu ben sorayım. İlk kez ne zaman aşık oldun?
<laughs>
<laughs>
Çok güzel bir soru.
Se- seçenek fazla galiba, biraz düşüneyim.
Yani neydi, daha ilkokula gidiyordum galiba.
Ama bu, bu sana.
Adapazarı'nda yaşıyorduk biz.
Isınmamız lazım.
Dur önce cevap versin.
İlkokula gidiyordum. Adapazarı'nda yaşıyorduk. Kızın da ismi neydi ya? Sevda'ydı, Sevda.
Sevda.
Bizim, bizim,
<laughs>
Merhaba.
bizim mahallemizin en zengin ailesinin kızıydı. Ben kurnazım ya.
Oo, anladım. <laughs>
Ay, çok platonikti ya. Uzaktan böyle. O bana, ben ona. Ay ne güzel.
Kaç yaşındaydın o zaman?
Yani bunun kadardım galiba.
<laughs>
Yani her zaman küçük anılar.
Zaman gelmiş bir. <laughs>
Küçük anılar ha.
Küçük anılar. Hadi.
Hepimiz yiyeceğiz.
Yiyoruz hepimiz.
Şuradan.
Bismillah, Allahu Ekber.
<laughs>
Ha, acı değilmiş.
Bak, gösterelim gerçekten.
Hepsini ucuna alırım ben.
Uh! Isırıyoruz.
Ses geliyor zaten. Yine mi ısırayım?
Güzel kuş.
Bir şey diyeceğim, tadı güzelmiş ama acı.
Rahat konuş. Evet.
<laughs> Tadı güzelmiş.
Uh.
Devam.
Böyle cevap veremeyeceğim bir şey yok hayatta.
Devam. Buna belki vermezsin ama belli olmaz. İzlediğin en kötü teknik direktör.
Ya yapma böyle.
Maç başı da olabilir.
Yabancı da olabilir.
Yabancı olabilir.
Yerli yabancı.
Aynen.
Ya bir maçta çok kötü taktik vermiş. İşte yanlış oyun değiştirici.
Bir örnek verebilirsin. Verme bence ama verebilirsin.
En kötü teknik direktör.
Kendini de söyleyebilirsin yani.
<laughs>
Ya şimdi böyle meslektaşlarımı, oyuncularımı, işte en kötü bu, en iyi bu de, diyemem abi, kusura bakmayın.
Babam eleştirmeyi sevmez. Ha. Ye hadi. Ah, oh. Yiyor mu? Bak bak adam ne kadar yemiyor.
Yani bana böyle soru sorarsan biz bütün tabağı yemek zorunda kalacağım yani.
Ama onun için zaten konular biraz değişiyor.
Tamam.
Allah.
Sana üçümüz de buradayız şimdi değil mi?
Ha. Evet.
En sevdiğin oğlun hangisi? <laughs> Sana kötü sorularsa.
Benim en sevdiğim oğlumu söyleyeyim mi? E C Y.
Biz yiyoruz o zaman. <laughs>
Hadi bakalım.
Tamam. <laughs> Bak ona kırmızı yiyeceğim.
Ona göre.
Ona
Ne demek istedim? Emre Can Yılmaz demek istedim. Üçünü de.
Yiyeyim mi?
İnsan evlatlarını birbirinden ayırır mı?
Yeah.
Böyle bir soru olur mu?
Isır. Yani olma, olmaz yani.
Değil mi babacığım?
Belki cevap vermezsin diye sorduk zaten.
Değil mi oğlum?
<laughs> Güzel bir soru. Sürekli bulunduğun ama asla mutlu olmadığın ortam neresi?
Oh.
Futbol.
<laughs> Nasıl?
Futbol.
acı gerçek.
Gerçek, acı gerçek.
Acı bir gerçek. <laughs>
Ama neden, neden? Hep başından beri başladım. otuz beş otuz altı sene oluyor. Başında ne eleştirisim, eleştirim varsa futbolla ilgili, neredeyse antrenörlük hayatım bitecek. Hala aynı şeyleri konuşuyorum. Yani gel de üzülme.
Böyle bir penaltı olmaz.
Penaltı değil diyorsun.
Yan hakem bana diyor ki ben gördüm, lütfen gelirse söylerim ne olduğunu diyor. Ve kendisi ona gitme tenezzülünde bile bulunmuyor.
Peki yanına koştunuz hakemin. Ne dediniz Sayın Vural? Tepkiniz ne oldu hakeme karşı?
Lütfen dedim, gayet kibar bir şekilde. Yanlış karar veriyorsun. Verdim dedi. Canın sağ olsun dedi.
Dinlemiyorlar. Doğrunun ne olduğunu veya doğruyu kabul etmenin faydasını bilmiyorlar galiba.
Yiyor. Yiyor.
<laughs>
Su yok mu?
Su, su daha kötü yapar
Harbi ha.
Evet.
zaten. Evet. En hiç söylemezsin biliyoruz ama en son söylediğin yalan neydi?
Oo baba.
Ay bak ne güzel söyledi oğlum. Bak sen hiç söylemezsin ama en son söylediğin yalan neydi dedi.
Demek söylemişsin.
Yani ay,
<laughs>
Merak yani merak ediyoruz.
en son söylediğim yalan neydi?
Vardır yoktur bilmiyorum.
En son söylediğim yalan. Abi yani her gün söylüyoruz.
En son aklıma... <laughs>
<laughs>
Her gün söylese ye o zaman abi.
Hiç tanıyamamıştı seni ya.
He?
Ye o zaman.
Tanıyamamışım seni ya.
Tanıyamamışım seni.
Ama yalan, yalan bir beyaz var, bir siyah yalan var biliyorsun yani.
Ama siyah söyleyelim yani, o beyazı şimdi olmaz.
Ha. Siyah yalanlık bir şey yaptık mı bilmiyorum. Ya şimdi yalan söylemedim desek, insanın doğasında bir kere beyaz varsa siyah da vardır. Siyah varsa beyaz var. Yani yaşam hep zıtlıklarla gidiyor maalesef. Dolayısıyla yalan söylemek insanın doğasında var. Neden? Kendini bir koruma me- mekanizması veya eksiğinin ortaya çıkmama mekanizması veya veya veya. Ben psikolog muyum değil mi? Ne güzel konu.
Evet. Cevap yok.
Yiyeceksin abi.
Sen yiyeceksin.
Oh, hadi bakayım, yürü bakayım.
Ben bu kırmızıyı da ısırmayacağım. Yandım.
Zaman daha şuraya indi. Bak şuram acımıyorsa abi. Evet.
Sıra sende galiba.
Şöyle bir soru. WhatsApp'taki son konuşmanı gösterir misin bize? Son yazışmanı.
Önce bir bak bence.
Hayırlı cumalardır galiba.
<laughs> Ya da tam tersi başka bir şey de olabilir.
<laughs> Bakıyorum. Bak bizim Co- Coşkun aramış.
Gösterecek misin?
Tabii yayında olduğumuz için açamadım. Süreyya aramış bizim Bodrum'dan.
WhatsApp'tan mı aradı?
Onu da açamadım.
WhatsApp'tan.
WhatsApp.
WhatsApp'tan diyorum ben.
WhatsApp'taki yazışma.
WhatsApp işte. Yazışma bunlar.
Hayır ya, o telefonu.
Bakalım açalım. Ne yazmışız? Benim yazdığım bir şey var mı?
Bak be.
Bakalım.
Dur bir dakika oğlum ben bakayım.
Dur dur.
<laughs>
Bir sıkıntı var burada.
Hah.
Sıkıntı var galiba.
Benim kuzenim, e, amcamın oğlunun kızı Hazal bize gelecek. Ben de konum attım. O da tamam ben gelmeden yazarım sana demiş.
Onun screenshot'unu alabilir miyiz lütfen?
Hmm.
O ne demek efendim?
Ekran
Ekran
Küf, küfür
görüntüsünü.
görüntüsünü.
mü, küfür mü ediyor?
Neyse küfür mü?
Yani insanlara da ekranda yansıtacağız ki görsünler doğru mu yanlış mı diye.
Ha.
O zaman biz yiyeceğiz galiba. Hazır mısın peki?
Küfür mü ediyorsun bana? <laughs>
Şu samanda mamanda acı mı?
Evet,
İyi mi?
Evet.
ekran görüntüsünü
Uh.
Ee,
aldık. Ben yeşillerden yiyeceğim. Bu kırmızı olmadı.
Uh. Bu bayağı ağır. <laughs>
Kırmızı bayağı şey yaptı.
Hangisi? Ben şu. Yoğurt.
devam ediyoruz. Ufaklık.
Edelim mi?
Bir şey diyeceğim.
Bence etmeyelim.
Babam bize sor.
Biz yandık, o yanmadı.
Bayağı ağırdı bu.
Oğlum hiç Yılmaz sormuyor.
Tamam, bir tane de sen sor.
Burada süs, süs olarak mı getirdik?
Ama
Saksı gibi oturuyor burada.
Ha, yani ayıp ediyorum.
Hadi bir sen, sen de bir soru sor.
ya, aklına gelen bir şey listede kalmadı çünkü.
Öyle hiç aklıma hiçbir şey gelmiyor. Önden hazırlıyorsunuz tabii.
Çok acı oldu ya.
Evet.
Heh, tamam buldum.
Bulmuş.
Çalıştırdığın en kötü takım hangisiydi?
<laughs> Süper.
Abi takım işine, oyuncu işine girme ya.
Ver ver.
Yapma ya. Yapma.
Papua yedireceksin.
Oğlum benim, sen beni sevmiyormuşsun belli oldu.
<laughs>
Tamam, buyurun.
Ne oldu?
Kapanış. Cevap vermedin.
Kapanış yiyeceği.
Cevap verdin mi? Vermedin.
Veririm.
Ver.
O zaman
Hangisi?
Veririm.
verme bence.
Verme.
Bizim mahalle takımı vardı küçükken.
Ya.
<laughs> Olmaz. Profesyonel takım.
Ya, profesyonel takımın, takımlarımın hepsi güzeldi.
Sayma oldu.
Takımlarımın hepsi güzeldir.
Buyurun
<laughs>
Bak gözümden yaş gelmeye başladı.
Buyurun. Bu soru galiba olabilir.
Acı yeni vurdu şu an.
Kırmızı.
Onu istemem, onu yok.
Kırmızı yok.
Ben kırmızı sevmem onu.
Sev, seveceksin, seveceksin.
Onu, bunu.
Olmadı, olmaz.
Oldu oldu, oldu lan, oldu lan.
Sayma. <laughs>
Bak ben bu kadarı ısırıp yedim.
Başım döndü.
Yemedim.
Uf, tansiyonum var.
Tamam.
Ne oldu?
Evet.
Bitti mi?
Bitti, ben de bittim ama. <laughs>
Oh, Kur'an çarpsın bak. Allah aşkına sakın numara yapıyorlar falan demeyin. Vallahi yanıyorum bak, yemin ediyorum.
Bak şurada gözlerden yaş akıyor.
Çocuklarımın başı üstüne yemin ediyorum.
Ha, ben bir şey
Oraya
Böyle bir
diyeyim.
zoom yap.
Bak ha, gerçekten
Bende bir
acı olamaz
gözümden.
bende bir şey var.
ya.
Bir
Tamam.
Bir
He.
yetenek var.
de komik tarafı on dakika sonra geldi acısı.
Acı gelmiyor bana. Bir sıkıntı var bende.
Bende bir yetenek var. Galiba bende bir sıkıntı var diyor.
<laughs>
<laughs>
Efendim teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Bence de.
Öpüyoruz sizi.
İzleyin, abone olun.
Evet, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. <laughs>